Akbulut Oto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün günlük işlerimizden size tanıtmak istiyoruz. Şu an görmüş olduğunuz araç Peugeot üç yüz yedi. Şu anda Poyraz ustamız. Evet ustam, ne yapıyorsunuz şu an?
Evet, şamandıradan benzin kaçırıyordu. Bunun şamandırasının vidasını değiş, somunu değişeceğiz. Kaçağımızı kesmiş olacağız.
Peki kolay gelsin ustam.
Teşekkür ediyorum.
Sırada Muhammed ustamız. Evet ustam, neler yapıyorsunuz?
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Uğraşma.
Akbulut Otomotiv'den Muhammed Usta.
Sökülmesin hiç uğraşma. Ne yapalım biliyor musun?
Bugünkü aracımız Peugeot üç yüz yedi bir altı benzinli.
Ne yapalım biliyor musun onu?
Bu aracımızın yağ kaçakları, su kaçakları ve yağ bakımı vardı.
Bu depoyu komple aşağı vurursun. He?
Herhangi bir aksilik olmazsa onları hallettik.
Onun içi
Şamandıra işleminden sonra müşterimize sağ salim teslim edeceğiz.
niye?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Altta iki tane iki tane kelepçe çubuğunda.
Sıradaki arkadaşımıza gidebiliriz.
Evet, sırada Fethi ustamız. Evet Fethi ustam, merhabalar.
Para işi yok ki buna. Para çok önemli yavrum.
Merhabalar.
Para
Evet arkadaşlar, bugünkü aracımız iki bin on altı model Passat.
önemli olan araba düzgün olsun.
Bu arabada arka sağ tekerde ötme sesi vardı. Müşterimiz bize geldi, kontrol ettik. Bilyanın bozulduğunu gördük, değiştirdik.
Ustam bize gösterebilir misiniz?
Şöyle, şöyle sallandığı zaman işte anlaşılıyor. Parçayı değiştirdik ve sorunumuz gitti.
Ya sökebilir misin sen? Ya muştu bir şey var mı muştu?
Şu anda arabanın yağına suyuna bakacağız ve müşterimizi gönül rahatlığıyla yollayacağız.
Kesin abi sıkıntı yok. Çıkar sıkıntı yok.
Teşekkür ederim ustam, kolay gelsin.